Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otele nasıl başvuracağımızı anlattık. Şimdi de sizlere otele başvururken kullanacağınız, mesela başka bir şehirdesiniz. Uzaktan otele başvurmak için cv nasıl hazırlanır bunu göstereceğim. Yine önceki video gibi çok hızlı bir video yapacağız. O yüzden hiç durmadan hemen videomuza geçelim.
Öncelikle Google'a girip cv nasıl hazırlanır yazıyorsunuz. Karşınıza bir sürü web sitesi çıkıyor. Biz burada ücretsiz olarak Canva'yı kullanacağız arkadaşlar. Canva'ya girdikten sonra burada cv hazırlamaya başlayın diye bir seçenek çıkıyor. Oraya giriyoruz ve bizim için hazırlanan onlarca şablonu görüyoruz. Bu şablonlar arasında gördüğünüz gibi ben bunu seçtim ve çalışmak için birazcık daha yaklaştım. Bizim için hazırlanan şeylerin üzerinde sadece isim, soy isim, işte iletişim bilgileri gibi yerleri değiştirerek şablonumuzu hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. İletişim kısmından ben başladım ve telefon numaramı, mail adresimi ve ikamet ettiğim adresi yazdım. Aşağıda olan hakkımda kısmında ise sizlerin de görebilmesi adına ve basit bir şekilde olması adına işte kendimden bahsettim, yaşımı yazdım. Siz oraya nerede doğduğunuzu, işte neler yaptığınızı, bu işte hedeflerinizi, şeylerden falan bahsedebilirsiniz. Ben sizin görmeniz için kısaca bir şeyler yazdım, geçtim ama siz tabii bunları detaylandırın birazcık da. Aşağıda beceriler kısmı var arkadaşlar. Bunu herkes kafası karışıyor ama ben sizin için ekrana birkaç şey daha yazdım. Bunları yorumlara da ekledim. Oradan bakarak bunları ekleyebilirsiniz oraya. İşte nedir bunlar? İnisiyatif, sorumluluk alma, işte dakiklik falan, hazırlama, iletişim, dil bilgisi falan. Diller kısmı var aşağıda arkadaşlar. Bildiğiniz dilleri de oraya yazabilirsiniz. Ben şu an sadece İngilizce bildiğim için onu yazdım. İş deneyimi kısmına da daha önce çalıştığınız yerleri, işte staj yaptıysanız onları falan yazabilirsiniz. Ne kadar varsa yazmanızı öneririm size. Ben 2 tane yazdım sizin görmeniz açısından. 2 yıl staj yaptım, oteli yazdım oraya. İşte yılını, tarihini ve hangi şehirde olduğunu yazıyorsunuz oraya. Eğitim kısmında da üniversite yazıyor. Ona bakmayın siz. Mezun olduysanız liseyi ve mezun olduysanız yine üniversiteyi oraya diplomalarla birlikte ekleyebilirsiniz arkadaşlar. En alt kısımda da sertifikalar var. Bu sertifikalar kısmında da işte hijyen belgesi, işte daha önce tamamladığınız kurslar varsa onların sertifikalarını falan ekleyebilirsiniz. Benim 2 tane staj diplomam falan vardı. Onları ekledim gibisinden. Yani elinizde ne varsa eklemeye çalışın. Burayı zenginleştirmeye çalışın arkadaşlar. En sonunda bir fotoğrafınızı ekleyin buradan. En sonunda CV'nizi arkadaşlar JPEG olarak değil, PNG olarak değil, PDF olarak indirmeye özen gösterin. PDF olarak bilgisayarınıza veya telefonunuza indirirseniz arkadaşlar hemen klasörde bulunan ismini değiştirmekle başlayın. İsmini Yaşar Erdoğan işte cv, Yaşar Erdoğan özgeçmiş, Yaşar Erdoğan iş başvurusu gibi hani kurumsal şeyler yapın. Daha sonra maile gelin, CV'nizi ekleyin ve kime göndereceksiniz artık insan kaynaklarında. Onun mailini ekleyerek kısa bir yazı yazarak da bunu ekleyin. Tebrikler, CV'niz hazır arkadaşlar. Umarım işinizde başarılı olursunuz. Güzel bir kariyer elde edersiniz. Görüşmek üzere.